Pardon, kedi sesi mi geliyor poşetin içinden? Bir dakika, bekle seni arayacağım.
Evet.
Ne için kedi aç? Niye kedi?
Kediyi çöpe atıyorum ya.
Niye sebep?
Ya bizim eve de geliyor, dakika başı şey yapıyor yani. Evi rahatsız ediyor. Ben de kurtulmak istiyorum, ben çöpe atmak istiyorum.
Öyle bir şey mi var arkadaş?
Evet.
Öyle bir şey mi var?
Sen niye karışıyorsun, ben anlamadım.
Nasıl karışmayacağım, o da bir canlıdır, bir insan. Şeydir ya, Allah'ın yarattığı bir canlıdır.
Ya tamam da ben çok rahatsız oldum kendisinden. Yani atıp kurtulmak istiyorum.
Hayır kirve, öyle bir şey mi olur? Ver bana hala ya.
Tamam niye karışıyorsun, ben anlamadım.
Hayırdır? Hayır arkadaş, öyle bir şey mi olur? Kedi rahatsız, rahatsız oluyorsan verirsin birine. Öyle bir şey mi var?
E tamam da ben şey yapıyorum, yani dışarı attığım zaman yine geliyor yani.
Hayır arkadaş, öyle bir şey mi var?
Rahatsız ediyor, eve geliyor dakika başı.
Hayır öyle bir şey mi var arkadaş?
Ya ben bunu şey yaptım da bizim kedi bizim eve geliyordu, ben çöpe atıp kurtulmak istiyorum bunu.
İçinde kedi var, kedi çöpe atacak ya. Canlı. Hayır arkadaş, öyle bir şey mi var ya?
Abi sen ne karışıyorsun ben?
Öyle bir şey mi? Hele bir ver o kediyi, hele bir uzak dur da.
Ya niye karışıyorsun?
Uzak dur da. Kedidir, günahtır la.
Ya tamam kedidir de sen niye karışıyorsun?
O da bir canlıdır. Nasıl bir kalksam seni lal ederim ha.
Senin kedin benim kedim, istersem atarım. E tamam istersem atarım, istersem öldürürüm sen.
Kalksam seni lal ederim.
Ya tamam ne alaka, niye karışıyorsun ben?
Ulan oğlum elini indir. Elini indir da. O da bir canlı la. Ya kadın şiddeti bitmedi, bir de hayvana şiddet mi başladı oğlum? Bak bizim Diyarbakır'da öyle bir şey yok. Seni lal ederim ha. Seni burada yere kuma sokarım.
Ya tamam ne alaka, niye?
Kur elini indir la.
Tamam bir şey Tamam ver kediyi.
Elini indir la.
Senin kedin mi?
Vermem oğlum, kalk git da, kalk git.
Tamam senin kedin mi?